Abi sen orayı alıyorsan ben de burayı alıyorum ya. Var mı? Tamam sen oraya git. Burası da benim olsun. Ortada buluşmayız. Ben seni direkt vururum zaten. Şu kasma bir geçsin ama. Abi bu ne kare kare hareket. Bir dakika. Abi hiçbir şey duyamıyorum da. Bir sıkmayın ya. Altında adam var. Şurada da adam var. Binanın üstünde galiba. Lan tam eğildim anda. Tam eğildi anda sıktım. Olacak iş değil ya. Ha, geliyor musunuz? Allah cezanızı vermesin. Aha! Bak. Abi ne oluyor burada? Abi. Aha! Sakin aha. Oh, beleşkil gibisi de yok be. Aha, gördüm seni. Bak. Aha. Arkadaşlar kör olduğunuzun farkındayım. Çok da haklısınız yani. 2. 6 mermi. Evet. Biraz kör ettik ama aldık. Şimdi sanıyorum taraftan gelenler olacak ya. Burada bir daha var. Eyvah sağımdan. Bir dakika. Başka yerlerden de sesler aldım. Ya şuradaki eleman nerede be? Şimdi ses aldım bak, çatıdaki adamı da aldık. Abi burada var ya çok dikkatli oynamak gerekiyor. Hiç şakası yok. Önümde.
Abi solumda da VSS sıkıyor birisi. Önümde de adam var. Önümde bir yerde ama tam olarak nerede anlamadım. Bak gel. Arkadaşı geliyor. İçeride. Buradan geliyor. Gel. Yüzde. Oğlum elimde vektör var lan. Vektör var ya. Adamı ne yapar biliyor musun? Abi saygılar. Sevgiler. Bir saniye. Nereden sıktın acaba bana? Aha. Hoş geldin. <laughs> Gördüm seni de. Böyle bekle. Bekle dedim ama öyle bak. Yer değiştirdim. Şimdi bekle öyle. Bak maman geliyor. Bak maman gelecek. Çık. Lan çık. İlla loot mu yapmam lazım bana vurabilmen için? Uyanık çıktı ha. Hiç öyle hafife alınacak bir adam değil bu belli. Bu bir çakala benziyor. Şimdi nasıl oynayacağız bunda? Gerçekten bilmiyorum ama arkadan biri her an gelebilirmiş gibi korkuyorum da. Yalan yok. Ve şu tarafta da birisi vardı ya. Onu unutmuş değilim kesinlikle arkadaşlar. Şuradan bakalım bakalım. Bakalım bakalım da ne garip bir cümle oldu lan. Hiçbir şey gözükmüyor ki oğlum. Lan benim boostum yokmuş. Dur boost basayım şöyle. Abi yayından mı izliyor? Ne yapıyor? Gözükmüyor da şu an nerede olduğu da belli değil. Bak gördüm. Allah çarpsın gördüm. Nereden gördüm biliyor musunuz? Şurada bak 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 görüyor musunuz siz? Abi şeyden gözüküyor. Silahın ucu yansıyordur. Ben sana ne yapacağımı biliyorum şimdi. Hayır. Ya Allah kahretmesin seni. Olamaz. Aha.
Ya abi saçmalık ya. Ultiyi atıyorum, garip bir şekilde aşağı eğiliyor mu, ne oluyor? Karakter vuramıyor ondan dolayı. Buradaki ne oldu? Ah, bir tane daha adam var. Allah gidiyor şimdi. <laughs> Ya ben neler yapıyorum abi ya. Şu yalnız büyük bela ha. Ya şu keskin nişancıyı elime alınca çok farklı bir şeye bürünüyorum, farkında mısınız? Bak. İki kişi oldu bunlar. Hemen şuraya atlayıp ulti açmam gerekecek birini düşürürsem. Bak gördüm seni. Bekle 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 bekle. Ya şu bu bak işi bilen adam bu. Bunu düşürürsem diğerini alırım rahat ha. İşi bilen bu çünkü. Belli yani. Bu da düşmüyor. Nasıl şey yapıyorsa. Kaskım maskım gitti abi baksana. Herif full headshot çalışıyor. Nasıl lan? Ya ne alaka şimdi ya? Ne alaka ya? Ben oynuyorum ya. Abi ölürsem de sıkıntı yok da çıkamıyorum. Arkadaşlar oynamıyoruz. Gidiyorum ben buradan. Alan geldi, ben nelerle uğraşıyorum. Benim kask. Ya. Abi toplan, Allah kahretmesin. Ey maşallah. Hayılar da uçar gördüğünüz gibi. Aha, Coşkun'da mevzular var. Ama oğlum bu kasksız ya, Allah kahretmesin. Kask tam zamanında gitti ya. Arkadaşlar. Aha. Yapma ya. Abi içinden bile geçmişler. Aa, bir dakika, kilisede araç var. Neyse şu drop'u alalım. Adam. Kaç kişi onlar? 2. Pozisyon iyi değil. Drop nerede?
Ben sanki bunları daha önce gene vurmuştum. Oğlum bu su sesi geliyor araçlar ha. Garip bu su mu kaçırıyor, ne oluyor? Daha önce de gelmişti bu sesler. Aa nasıl lan? Ya fişek ya o mu? Aa kötü. Saçmalığa gel ya. Ne alaka lan? Harabeye vermiş alanı. Ne bok yiyeceğiz ayıptır söylemesi ama. Hadi! Son anda. Vallahi gidiyorduk ha. Allah burada da adamlar var. Solumda da. Abi adamın altından geçiyor, üstünden geçiyor, bir şeyler alıyor. Sen de baksana bana. Bu kadar. Onları yere en güzel yer abi, oraya gidiyorum. 2 vs 1 kaldık zaten ya. Evet, kastı da. Vallahi geliyorlar. Burada çift Groza'ya dönerim gerek olursa. Gördüm adamı. Yapma ya. Hedefim şu. Diğeri nerede? Eyvah ya, şeyi atmıştım. Özel gücü atmıştım fişekten dolayı. Ya şansa bak be. Aduket yapacaktım oğlum oraya, ne güzel. Oğlum bu yalnız. Bunlar bakıyor ha. AVM falan mı var lan? AMR falan mı var? Herifleri mahvettim de yani. AVM. Var mıydı loot'ta? Abi bu adam bakıyor ama ya.
Yok abi geçmiyor. Şeyden geçmiyor maalesef. Gene hadi yedi. AVM var tek yerime. Alan adamlar da ya nasıl şans abi ya. Şuraya bak abi. Tam adamlara verdi alanda ya. Olacak iş değil ha. Oyun da yani resmen diyor ki dayı diyor sen diyor alamazsın diyor hiçbir şey ya. Bir gün olsun diyor yani ben vermeyeceğim diyor sana oyunu sanki oyun. İkisi de birden çıkıyor ha. Birini bayılttım bayılttım bayıltamadım. Yandık. İş bayıltmakla da bitmiyor dayı. Şimdi pozisyona bak. Bak pozisyonun güzelliğine bak adamlardaki. Lan. Bir de bendeki pozisyona bak. Allah aşkına ya. Sanıyorum buraya kadar da. Bir bomba gelecek kafama. Aynen düşündüğüm gibi. Merhaba. Abi. Oğlum. Dayı şimdi ne olacak? Her şekilde öldük ya. Adamların nerede olduğunu bilmediğimden dolayı bir molotof bomba falan da atmıyorum şu an. Yatayım bari abi, ne yapayım. Yandan mandan bir yerden görecekler beni şimdi büyük ihtimalle de. Neyse arkadaşlar siz beğeni atın. Takip edin. En önemlisi bu. Biz daha çok maç atarız böyle. Ha, belli de olmaz. Bakarsınız win alırım da. Çok zor ama yani. Onu da söyleyeyim yani. Ben çok ihtimalli görmüyorum win meselesini. Ben gene adam bana verdi alanı ya. Yani ortaya verdi aslında ama adam var.
Çok büyük ihtimalle şurada cover'da kalacaklar. Öldün oğlum. Öldün demiştim ama sana. Yani 18 kill 3104 hasar. Harbi. Yani iplerden aldık yani oyunu. Böyle Sırat Köprüsü'nden tabiri caizse geçtik yani Sırat Köprüsü'nden.